Evet, Barış Akarsu Mavi isteği var. Onu yerine getiriyoruz. Hemen ortadan başlıyor dostlar. Tabları görüyoruz. 2, 3, 4. Pardon. Deyip hemen. Evet, intromuz bu. Şimdi gönül üstünde söylemek istiyorum ama olmuyor, telif yiyoruz. Rahmetli olmuyor. Şimdi dostlar akorumuz şu. İster power chord çalarsınız. Hani orada power chord çalmışlar da. Sol 2, 1, 2, 3, 4, mi bemol 3, 4 ve sol 2, 3, 4, sol. Böyle çalabilirsiniz. Ben clean çalayım benim hani şey. Şöyle yapayım bu dostlar. Evet. Ha. Tabii ben söyleyeceğim. Mırıldanacağım daha doğrusu. Söylemek ayıp olur da. Çilek kokladım. Ha. Şimdi önce buradaki şeyi anlatayım size dostlar. Hani 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, mi bemol majör, sol, 2, 3, 4. Bu iki tur dönüyor. Şimdi oraya alalım. Ondan sonra devam edelim sonra. Çilek kokladım 3, 4 niyetine sabır okşadım, kolladım sen diye. Baktım dünyaya 3 hep savaş 2 3 4 hep 2 3 4 mi bemol 2 fa 2 sol 2 3 4 mavi mavi gözlerinle mi bemol fa 2 sol 2 3 4 yoksa fa 2 3 4 mi bemol fa 2 sol 2 3 4 mavi mavi gözlerinde top 2 3 son kez son fa 2 3 4 fa fa 2 sol 2 3 4. Akorlarımız bu dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.